mu? İşte mağara, mağara çocuğu. Ömer de yeni geldi. Bu da benim. Allah! Bu da benim. Allah! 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 bu Allah! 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 çekil Allah! Bizimkilerin... Allah! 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 Maçet trip var ya Ben de. <laughs> elimde tutan ol hadi. Hadi videoyu video, video çek. Oynayın la. <gülüyor> <gülüyor> İçerideki yazılar da çıkıyor. Mutlu, tavsiye ederim lan. Burada da yazıyor bak. Yayınlayan. Bilmiyorum ki. babamı karlısıdır. Aha, onun da var o. Lan! Kimde kere var mı? Nereye yapsak, lan? Bir tane Hatta bir şey bulamadık var, ki. Var, <laughs> <Sen> sırayla, <öyle. gülüyor> lan sırayla, oturun beş. Tane.